kırk ikinci günün başlangıcından selamlar arkadaşlar. Dışarı çıkmadan önce Phantom Elixir üretimine bırakmıştım. bin tane üretim için bastım. Karşılığında iki bin on altı tane ürün almışız. Merak eden arkadaşlar için. Bunları bir depomuza kaldıralım. Binek yarışına tıklamıştık. Bir yandan binek yarışımıza geçelim. Bugün ise çaydan ziyade sodalı bir başlangıç yapıyoruz. Siz gene çayınızı ihmal etmeyin. Odamızda bir adet N F T var. O birinci olsa bizim ikinci olmamız lazım bu odada. Tabii ki yine bir yıldırım yedik abi. Affeder mi? Affetmezler. Bir yıldırım daha. Süpersiniz abi. Bir swap daha. Mükemmelsiniz. Ya şu ikisi beni geçmek için skill atıyor abi. Şaka gibiler vallahi. Bunlar kazanamayacak. Beni de kazandırmayacaklar şimdi. Bak şimdi buradan skill alıp bana atacaksınız değil mi kardeşlerim? Kötü oyuncu diye bunlara deniyor işte. Hani hiçbir şeyde başarılı olamayan, hiçbir zaman zafer alamayan adamlar hala bana skill atıyor. Gözünü seveyim ya. on ikinciyiz be. İlk on ikiye, ilk on ikiye bir şey vermiyor bu oyun. Bu arada hızlı koşma vermedi. üç tane bariyerimiz var. Zaten kazanma şansımız yok. Yani bir tane hızlı koşma gelmeden hiçbir şekilde kazanamazsınız bu oyunu. İlk ona girmeye çabalayacağız. Yani bu kadar geri kalmışken de ilk ona girmek mümkün mü derseniz mümkün. Hala başarabiliriz. Verdiği skill'ler de şu şekilde arkadaşlar. Son düzlüğe giriyoruz ama son düzlüğe girdik ama skill atacak kimse yok ki yavaşlatıp yetişelim adamlara. İlk ona girmek de mümkün değilmiş. O kadar çok skill yedim ki yani şuna bak. Başaramadık abi. Bugün başaramadık. on ikinci olduk. Sağ olsun arkadaşlar. Bir tane skill atmadan on ikinci oldum. Arkadaşlar bana skill atarak beni geçemediler. Adamlar daha düz yolda yürümeyi bilmiyor yani. Ama binek yarışına giriyorlar. Neyse biz mage'imizden devam edelim. Saatimiz altı on beş. Yapabiliyorsak bir heroic dungeon yapmak istiyorum. Dün akşam yapamadık. Bugün iki tane girme hakkımız var şu anda. Şöyle bakıyorum. Heroic girebilecek iki üç kişi var. O yüzden burada beklemenin bir anlamı yok. Şimdi D V'ye gitsek toplama yapabilir miyiz? Bu saatte ortalık yangın yeri büyük bir ihtimal. Burada kötü malzemeler vardı. Biri burayı toplamış galiba. Biz geri temizleyelim. İyi malzeme durmasın burada. Bu arada bu saatte P K çıksam mı çıkmasam mı kararsız kalıyorum. Çünkü Celestial görevimiz var. Onu bu saatte yapabilir miyiz ki? Ya da en azından bir kısmını. Şimdi şöyle bir saçmalık oluyor. Bakalım şuna. Bak mesela bu açık. Buna başlıyorsun mesela kırk beş kilde kalıyorsun ya da kırk kilde kalıyorsun. sekiz C F V'sinden sonra kill alman gerekiyor. Inferno'dan sonra kill alman gerekiyor. Sürekli bir seni şeye sürüyor bu. Kill almam lazım, kill almam lazım. Sürekli bir P K'da kalmak zorunda kalıyorsun. Hani mola da veremiyorsun. Saçma salak bir döngüye sokuyor seni. Yani en azından bir iki saat olsaydı kill coin'lerin bekleme süresi daha okey olurdu. Bence bu şekli biraz sıkıntı abi, yoruyor insanı. Vallahi toplanacak ne malzeme varmış D V'de. Milleti kestiklerinden midir? Öncelik Zucchini abi. Zucchini garanti. Şundan bazen sıfıra sıfır atıyor çünkü. Bazen de beş altı tane yedi tane aldığın oluyor şu kazı alanından taş. Tamamen şans işi orası. Ama Zucchini yıkılmaz kale abi. Orada bir dediğim gibi sek parti açalım bir bakalım kim ne yapıyor. Bir tane mage'imiz var. Bir mage'imiz daha var. Tekte iki tane mage var zaten. Çok mage ihtiyacı yok sanırım gördüğüm kadarıyla bu saatte. Şu arkadaş da Lunaskar'dı yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı bir klan yer değiştirmiş arkadaşlar. Bilmiyorum dengeler nasıl olacak bu saatten sonra. Daha fazla geçişler devam edecek mi Protean kısmı? Çünkü globalde Protean çok üstün. Bu sefer de Galia'da da üstünlük sağlıyorlar. Yakında D V çıkamayacağız herhalde. Zaten bu gece kendimi hiç yormayacağım abi. Global olduğu için direkt Hattar beşe geçeceğim. Hattar beşte toplamamı yapacağım. Kafam rahat olacak. Yani D B'nin ortasına giremiyorsun. D B'nin dışında bile gezemiyorsun globalde. Yani şurada çoktan ölmüştüm ben global olsaydı. Bazı arkadaşlar takılıyor, onu da belirteyim de ölmek benim için sıkıntı değil. Sıkıntı toplayamamak. Tamam ben çıktım burada öldüm. Diğer kapıdan çıktım orada da öldüm. Arka kapıdan çıktım orada da öldüm. Ön kapıdan çıkamıyorsun zaten. Öyle bir durum olunca toplamada yapılmıyor tabii ki. Bir tane parti daveti geldi de dış gezdikleri için kabul etmedim. Yani dış gezmek çok mantıklı gelmiyor. Millet coin yapıyor ama abi bir şey çıkmıyor ki bana. Bugüne kadar ne kadar denedim. Hiçbir anlamı, yani benim açımdan bir anlamı yok. Millete çıkıyor da bize çıkmadıktan sonra boşuna cebelleşip duruyoruz. Onun yerine toplama yaparım. İç parti bulduğumda iç görevimi yaparım. Ya zaten dün de bildiri olarak yaptım. Bildirdiğim şey şu arkadaşlar. Hani D V'nin ortasında kill coin çarpı iki sayısı. Niye? Abi millet D V'nin ortasına gitmek istemiyor ki. Dışarıda adam kesmek istiyor. Zaten aynı sayıyor diye. D V'nin ortasına avantaj vereceksin ki millet D V'nin ortasına gitmek istesin. Yoksa dışarıdaki farm atan şu adam kesmek istiyor adamlar. Kolay diye. Çünkü aynı kill coin'i veriyor sonuç olarak. Şöyle bir bakıyorum. Talep görevimiz çok geç açılacak. Gate görevim yok. Sadece alabileceğim şu görev var. Yani Celestial'de yapabilirsem yetmiş beş dış yapabilirim de. E bu görevden de benim hiç yüzüm görünmediği için olsa da olur olmasa da olur diyorum yani. Bu arada D V'de rahat toplama yapılıyor şu anda. Henüz bir darlayan neden olmadı beni. Yani yediye kadar bir parti bulamazsam eğer yediden sonra da girmem herhalde. En azından bir S C'lik atmak için. Çünkü elli kill yetişmez. En azından bir elli kill yetişirse bir bilet bunu atarım. Sonrası çok da önemli değil. Ama kırkta falan kalırsa bir saatte sıkıntı oluyor bildiğin. Saatimizi sekiz yaptık. Şöyle seriden bir S C'lerimizi basalım. Az uz demeden biraz toplamamızı yaptık. Şöyle göstermek gerekirse sekize kadar bunları topladım. Şöyle bir Better Premium'a da geçelim. Artık canımız on bin yüz yirmi beş. Niye on K'da değilim? Uzun zamandır yapmadığım Twitch regalyasını aktif ettim. Artık oradan da regalya ya da pelerini alacağız günlük. on sekiz elli iki olarak kaybettik. Herkesin eline sağlık.
Inferno'da kazanırız inşallah. Inferno'muz çekti. Seriden bir koşalım. Güzel, ilk odadan bir Yellow Crystal aldık. Bu arada arkadaşımız Int Priest girmiş arkadaşlar. Önermiyorum. Direkt bozgun sebebi. Hani karşı boss'u göremeyebiliriz şu anda. Yani her Priest'in atağına ihtiyacımız var Inferno'da. Dakika otuz beş yirmi ikide boss'a doğru koşuyoruz. Bakalım yetişebileceğiz mi? Karşı henüz gelmemiş. Başta A F K var diyeceğim. Geldiler. Direkt kaybettik arkadaşlar. Yani partiler dengesiz geliyor iki taraf içinde. Hayırlısı olsun, ne diyelim. Yani Inferno'lar öyle bir şansa kaderi oldu ki. Yani ben bu takımda değil karşı takımda da olabilirdim. Yani takımın kaderini oluyor artık Inferno'larda. Klan boss'umuzu devirdik. Şöyle göstermek gerekirse hiçbir şey alamadık. Sağlık olsun. Başka bir zamana inşallah. Arkadaşlar global devre açıldı. Bak basket var, geç geç. Toplama öyle şeyleri. Daha iyilerini bulacağız. Base'in çıkışında bir de Hollywood vardı. Arkadaş ona başladığı için ben hemen saldım. İlerisine bakacağım. Fazla kişi de geçmedi D V'ye. Ancient taş var. Ancient ağaç var. Güzel. Direkt Ancient ağaca başlıyoruz abi. Şöyle. Hatta ben okçuyu da getirmem lazım. Okçuyu niye getirmedik? Yetişirse okçuyu da getireceğim abi direkt. Direkt T V ikide başlatır okçuyu inşallah. Okçuyu kabul ettim. Okçuyu yanıma çektim abi. Direkt F'ye bastım. Okçuyla da F'ye basacağım. on saniyesi var. Hemen ikişer topluyoruz bir yandan. Ve bir bakayım, güzel. Bir tane Soul Sage almışım. Bir tane de Hollywood geldi. Gelmeyin kardeşliğim. Burada bir şey yok. Bakalım ileride bir şey var mı? Böyle uçup ileriye de bakıyoruz. Okçuya da baktım. Okçuya da bir tane Firefly atmış. Güzel. Abi şuradan bir diş almam lazım. Alabildik mi? Tabii ki hayır. Bir de orta bölgeye koşalım. Orta bölgede neler oluyor? Bir de oraya bakayım. Blood Valley'e girsem mi bilemedim. Bir dakikası var ama. Tıkladım ya. Ne kaybederiz? Bu arada Ancient kaz alanı bulundu mu? Öyle de bir durum var. Ben şu paper'ı bir toplayayım. Okçumuzun canı bir K bu arada. Sağda solda gezdirirken sıkıntı oluyor. Moblar ölmesin diye dikkat etmem gerekiyor ona da. Okçuyla da bir paper buldum. Orada bir tane de zucchini gördüm. Abi Ancient deri var burada da. Alabilirsem bir iki diş de buradan alayım. Ondan sonra beyin içeri çeker zaten. Güzel açılış güzel oldu bu arada. Bir Firefly, bir Hollywood, bir tane de Soul Sage toplamış oldum. Şurada hemen bir parti sekimizi açalım abi. İnşallah kazanırız bu etkinliği. Amanin. Ancient demir kazıyor adam tek başına yandan da. Ona da bir F'ye basayım. Şuradan şunu da kabul ettim partimizi. Adam az daha tek başına yiyordu Ancient demiri. Aydınlıktaki harpler var ya, o tarafta buldum. Adam yüzde yetmiş beşte falandı işte. Bir kristalimize bakıyoruz. Bir yıldırım da ben atayım. Ha güzel, bize kaldı. Ha güzel meşler var bizde. Ama bizim partiye biraz atakır lazım. Atakır kalmadı galiba ya. Böyle olursa biz kutu alamayız bu partiyle.
Adamların base'ine giriyoruz vallahi. Kolay bir zafer oldu. Çok bir şey yapmadık ama buralara vuruyoruz artık. Adamların base'inde öldük ya. Yalandan da olsa iki kill aldık arkadaşlar. Toplamda üç ya da dört kill alabildim. Mage'i pek beceremiyorum teklide. Partim de doğru düzgün olmadığı için hepimiz T P mage'iz aslında. Yalandan vurmaya çalışıyoruz. Ama temiz bir win aldık. bin dört yüze altı yüz olarak. Arkadaşlar iki tane Royal Chest'imizi kazandık. Bereket versin diyelim. bin beş yüze altı yüz otuz beş olarak. Hemen D V'ye geçmemiz gerekiyor. Çünkü bu kadar insan hepsi D V bire geçmeye çalışacak birazdan. Acele etmem lazım. D V bire geçtik. Ortalık yanıyor D V birde. Hemen şu görevciye bir geleyim. Abi Heroic hala mı açılmadı ya? Gözünü seveyim ya. Görev yapamıyoruz bildin. Sek açalım abi. Kendimize göre bir parti bulalım. Global D V açıldı. Hemen ortaya doğru bir koşalım. Hollywood var da bize yedirmezler burayı. Bir şey toplayamadık. Bu açılış bize yaramadı maalesef. P K atacağım için D V iki de geçemeyeceğim. D V iki de açılabilir çünkü çok kalabalık. Arkadaşlar P K güzeldi bugün. Yani iyi kill aldık. Globalde de güzel kill aldık. Şu event'e biraz bilet atalım. Yavaştan atıyorum. Süremiz az kaldı. Şöyle bir bakayım. Son iki dakika. Ve seri seri atılmıyor bu biletler. Biraz yavaş, biraz yavaş atılıyor bu bilet. iki kill eksiğimiz kaldı da o kadar dönemde ya. dört bilet atsam yeter benim. Bilete bak, otuz bilet atmış adamlar. Abi siz ne yaptınız? Irkımı yok ettiniz. Son bir buçuk dakika. Bir buçuk dakika sonra bakalım. Bir buçuk dakika sonra şundan istiyorum abi. Bir kere de bize at. Bakayım pazarda var mı? Vardır illaki. Abi direkt yirmi G B. Bundan bir tane istiyorum. Lucky'ye bir bakalım, kontrol edelim. Bu sefer alttan bakacağım abi. Lucky History diyoruz. Şuradan tabii ki yok abi. Maalesef. Şöyle bakıyorum. Hiçbir şey yok abi. Yine başaramadık. Yine başaramadık. Ve bakıyorum otuz atanların hiçbiri de başaramamış bu arada. Şimdi güncelde arkadaşlar şu görevi yapmam lazım. Celestial veriyor. Bir on bir ki ayrıyetten bir de boss lazım bize. Şunu belki ikiye kadar zorlarım. Olsa da olur, olmasa da olur. Hemen bir devremize geçelim. Arkadaşlar mikrofon kapalı kalmış sanırım. Şöyle bir kayıttan göstereyim. Binek yarışına girdik. Şöyle son düzlükte beşinci yedik. Şurada bir swap atıyorum. Swap'la birlikte ikinciye çıkıp oradan üçüncü oluyoruz arkadaşlar. Ödülümüzü alıyoruz tertemiz. Öğlen fazla uyuyamadım bu arada. Dışarıdaydım zaten. Öyle olunca şimdi kestirdim biraz. İki buçuktan sonra bakayım altı binek yarışına kadar uyumuşuz. Şöyle gidip şu Glory'yi de kırmak istiyorum. Belki o gün bugündür diye. Karnağımızı alıp yolumuza bakabiliriz her an. Hemen bir şansımı deniyorum abi. Gönderdim. E, tabii ki Mage Elite Helmet abi. Tam aradığımız item. Depomuzun en güzel yerine mi kalacak ki o N P C'ye satalım. O kadar değerli ki çok para ediyor ya. Baksana abi yirmi iki K. Sattım, zengin oldum. Saat altı on yedi oldu. Saatimiz sakinken şu üstümüzde giyikken Alan iki dungeon'ımı da atayım da. Delik hakkım varsa alayım, yoksa kader kısmet diyelim. Ejderhamıza geldik, bakalım bir şey verecek mi? Boss'umuzu devirdik abi. Hemen kutumuza gidiyoruz. Bakalım ne var? Sadece kırmızı pot kaldı, son zindanımız. Son boss'umuza geldik. Bakalım drop'u var mı? Boss'umuzu devirdik. Kutumuza gidiyoruz. Bundan da sadece mana pot attı. Bugün boşun boşu abi. Bir tane epic scroll attı yandan. Onun dışında hiçbir şey atmadı. Hepsi çer çöp gördüğünüz gibi. Şimdi Inferno'ya bir buçuk saatimiz kalmış arkadaşlar. Inferno öncesi gidip bir kahvaltı yapıp gelmem lazım benim. Hazır yeni uyanmışken. Öncelikle şu çöplerimizi bir satalım. üç yüz yirmi sekiz K çöp buradan geldi. Güzel. Bir tane de Epic S C'miz var. Onu da, onu da yan çantaya kaldırdım şöyle. Ya bugün heroic yapamadık ya. Bak gene geldi aklıma. Inferno'dan sonra bir diğer heroic bakmak lazım burada da. Çarı şöyle bırakayım. Ben bir kahvaltı hazırlayıp geleyim. Arkadaşlar şurada bir anti kestim. Bir tane Epic Scroll aldık. Bizim şansımız bu kadarmış. Az önce şurada bir tane Overlord çıktı. Slota çektiler, şurada kesildi. Fazla kişi de yoktu etrafta. Adamlara Blue Dragon Pendant attı. Hatta arkadaş listemde aktif olan arkadaşlara parti attım direkt çekeyim de şansınızı deneyin diye. Sadece Zapo döndü. O da K S var dedi. Gelmeyeceğim dedi. Sonra pişman oldu. <laughs> Warlord drop mu atıyordu diyor ondan sonra. Allah ben şansını denesin diye çekecektim. Kendi şansını kendi kaybetti. Bu arada okçuda çark çevirdim. beş manti bir tane boss görevi geldi. Onu yapabilirsek yapmaya çalışacağım. Centaur Shift'in çıktı ama bulamadım. Bakacağız. Inferno'dan sonra bakacağız abi. Bu arada bu aralar grapeler çok pahalandı ya. Şu grapeyi toplayayım. Altın niyetine. Neyse yeter. Yavaştan Dorion'a gidip hazırlıklarımıza başlayalım. Okçumuza bakalım. Okçumuz da yemek ürete dursun. Onun, onunla bir işimiz yok zaten. Üstünde boş yer lazım diyor. Sebebi ne ki? üç tane boş yer lazım diyor yani fazla. Benim üreteceğim bir tane yemek. Baba Inferno'suna girdik. S C'lerimizi dışarıda bastık. Yemeklerimizi içeride basalım. Bir de üstümüzü değiştirdik mi sıkıntımız kalmıyor. otuz beş otuz beşte son boss'a doğru koşuyoruz. Karşısı yüzde ellideymiş. Alın kardeşlerim. sıfır dört oldu. Direkt bozgun aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada G S düşürüp girdim. altı bin dokuz yüz canlı varıyor denk geliyor takıma. E, yükseğe gidiyorum. E, yüksekte de aynı abi. Yüksektekiler de aşağı inmiş oluyor. Karşımda da yüksekten düşmüş adamlar var. Yukarı elo da sıkıntı, aşağı elo da sıkıntı. Kimin tarafı bir tık güçlü gelirse o kazanıyor. Benim tarafım gelmiyor maalesef ki. Saatimizi on yaptık. Binek yarışına giriyoruz. iki adet hızlı koşmaya geldi. Sarı yerde gelirse bu yarışı kazanabiliriz arkadaşlar. Ama önümüz hep beyaz. Bu olayın düzelmesi lazım artık. Ve yıldırım yedik abi. O kadar kişi varken gene bizi attılar, gene bizi attılar. Ya bu arada ben ön tarafa da bir şey atamıyorum. Hepsi beyaz şu an. Nasıl kazanacağız bu yarışı bilemiyorum.
Swap da atamıyorum. Ha, beni swapladılar. Ben de geri swaplayacağım. Yapacak bir şey yok. Hatta şuraya bir swap daha attım. Yoksa iyice geri kalacağız. Ölüm çukurundan kurtulamadım büyük bir ihtimal. Gene arkadan bir şey atarlarsa naneyi yiyeceğiz. Bak yıldırımı yedik. Hemen bir kür attım. Bir yıldırım daha yedik. Bir daha kür attım. İlk on için yarışıyorum artık ya. O kadar çok skill yedik ki gene. Ve iki yüz elli pot aldık. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Şöyle bir hızlı koşma basayım da. Herkes zaten bembeyaz gördüğünüz gibi. Kimseye skill atamıyorum ben şu anda. Bir hızlı koşma daha basalım. Millet bitirdi bile. Şöyle altıncı olduk. Yapacak bir şey yok. Herkesin eline sağlık. iki yüz elli pot geldi. iki buçuk M de oradan gelmiş sayılır. kırk ikinci günün başlangıcına şöyle pota iki M'lik bir getiri yazıyorum. Kötü giden bir gündeyiz arkadaşlar. İnşallah bir G B geçebiliriz. Toplama da yapamadık. Etkinlikleri hep kaybettik. Önemli olan etkinlikleri en azından. Arkadaşlar şöyle göstermek gerekirse okçumuza da şu görevi yaptık. Bir boss beş manti görevi. Onu da bir teslim alayım şöyle sağ alttan. üç tane unique, bir tane üç unique, üç tane epic scroll geldi. Bir Dorion'a geçelim. Günümüzü kapatalım bir. Öncelikle arkadaşlar gidip bir yetmiş beş kutumuzu bir kıralım şunu. Diğer kazı alanından yani şeyden topladığımız ürünler bu arada. Tam gösterememiştim. Özel ağacımızdan da bir diş almıştık. Firefly de oradan gelmişti. D V, D V ikinin bereketiydi o da. Şuradan bir şansımızı deneyelim abi. Bakalım bir şey atıyor mu bugün bize. Haydi bakalım. Gene kafa. Gene başını aldık abi. Bu sefer de varıyor elit helmet at. Bugün iki tane kutu kurdum. İkisi de baş attı bana. Arkadaşlar normalde Iron Ore toplamıyoruz. Bunu depoya kaldır. Burada toplamıyoruz. Onu da kaldır. Titanium şunlar kalsın. Oak da toplamıyoruz. Aynen da bir önemi yok. Aktaracağımız ürünlere bakıyorum bu arada. Bunu da N P C'ye satalım da yer kaplamasın. Geri kalanı mage'imize aktaracağız. Mage'imiz nerede peki? Tabii ki Dorion altıda. Tam olarak dokuz ürünlük yerimiz varmış. Şunları bir alalım üstümüze abi. Neyden ne kadar topladıysak artık. Şöyle bunları çekelim üstümüze. Bunları bir yan çantaya kaldıracağım fazlalığını. Onyx'leri falan üstümüze çekmemiz lazım çünkü. Şimdi Auction House'umuzu açtık. Şöyle yan çantadan göstermek gerekirse Inferno'ları hep kaybettiğimiz için abi. Bolca green'imiz var. Bunları bir üstümüze çek diyoruz. Böyle her şeyi üstümüze aldık. Şöyle biz bunları bir ayıralım. Toplama ürünlerini yan çantaya, etkinliklerden gelenleri de ana çantaya olarak ikiye ayırıyorum bildiğiniz gibi. Bu arada toplama ürünleri yan çantaya sığmadı çeşitten dolayı. Onu bir ayarlayacağız artık. Arkadaşlar şöyle ki özel ürünleri üstüme çektim. Diğer toplama ürünlerini buraya bıraktım. Toplam kasamız bu şekilde. Burası ve burası olarak. Bunları bir Excel'e yazalım. Bakalım güncelde kaç emlik bir getirimiz olacak. Maalesef yine Onyx'imiz yok. Red'imiz yok. iki tane yellow, dört tane green'imiz var.
Bir tane Celestial. Pardon, iki Celestial varmış. Üç tane Royal. Şöyle bir tane Gold Chest, bir Soul Sage, bir Firefly, bir Hollywood, bir Gold, bir Dust. Hepsinden birer tane toplamışız. Yani böyle bir gün yok abi. Her şeyden birer tane. Hatta ben zindana giremedim. Şu an zindan var mı ki merak ediyorum. Bir yandan da ona bakmak lazım. Dorian'a onu tıklayayım. Eğer zindan kuruluyorsa kesinlikle zindana girmem lazım. Bir tane kağıt oldu üstümde zaten. on iki öncesi girmezsek günümüz yarına sarkacak. Yerde sarkarsa da üstünde kağıt birikecek sürekli. Şöyle bir Heroic A D D yazalım. Heroic girecek kimse de yok gibi gözüküyor ama hayırlısı. on ikiye doğru bir daha kontrol edeceğim arkadaşlar. Videoyu kapatmış olurum. Bir sonraki güne yazarız artık onları. Ben bir taraftan günü kapatayım. Ürünleri girmeye devam edelim. Bugün beş tane Epic S C, üç tane Unique S C'miz var. Gayet güzel. Tabii ki zindanlarımız pert. Gene Unique S C'miz yok. Pardon, Relic S C'miz yok. Bugün skill book'umuz da yok. Bakayım. yirmi tane Aspen. beş tane şundan varmış. Taşlarımıza bakıyoruz. Taşlarımızda az uz var ya işte. Yoktan iyidir diyelim. Akmasa da damlıyor yani. Hörcü'ye bakıyorum. altmış sekiz adet. Abi şu Herbase'in malzemeleri falan bayağı az kalmış. Şöyle bakıyorum. Her şeyi girdik. Her şeyi girdik arkadaşlar. Fazla fazla kutu aldığımızdan kaynaklı olarak doksan yedi M etkinliklerden otuz dört M toplamadan gelmiş. Toplamda da yüz otuz bir M. Inferno kazanmadık arkadaşlar bugün. İkisini de kaybettik. Ona rağmen bu şekilde geldi. Çünkü iki tane Celestial geldi. E, Unique S C'ler falan geldi. Çark görevleri güzel verdi bugün. Onlar vermese naneyi yerdik ama gayet güzel. yüz otuz bir M'le günü kapattık. Bir G B'nin altına düşmediği sürece bizi üzmüyor. İki günümüz bizi üzdü. Onun dışında okey gidiyoruz ama turuncu görememek kötü bir durum. Turuncu dediğimizde şu. İlk başlangıçta dört tane turuncumuz vardı burada. otuz yedi G B. Buraya bakıyoruz. elli dokuz G B yazmasına bakmayın arkadaşlar. Şöyle bakarsak daha yirmi iki G B olmuş. Yani oraya yetişmemiz için on beş G B daha kasmamız gerekiyor. Geriye sekiz günümüz kalmış. sekiz günde on beş G B kasmam bu gidişata göre zor gibi duruyor. Yaklaşık her gün iki G B kasmamız gerekiyor ki bir an, bir ay önceki duruma yaklaşalım. Bakacağız duruma göre. Thunder'dan drop alırız, bir yerden drop alırız. İşler değişir bir anda. Hadi günümüzü burada bitirelim. Bugünlük de buraya kadar diyelim arkadaşlar. kırk üçüncü günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.